Güzellik ve bakım günümüzde herkesin öncelik verdiği konular arasında yer alıyor. İnsanlar çeşitli estetik sorunlarını çözmek ve doğal güzelliklerini ortaya çıkararak daha iyi görünmek için sıklıkla medikal estetik yöntemlerine başvuruyor. Peki medikal estetik yaptırılacak yer ve hekim seçiminde nelere dikkat etmek gerekiyor?
Maalesef artan piyasa koşullarında, artan fiyatlardan dolayı özellikle estetik uygulamalarda, cerrahi olmayan estetik uygulamalarda merdiven altı yerlerin sayısı çok arttı. Çünkü sosyal medya aracılığıyla son derece kontrolsüz bir şekilde yayılan bir reklam sistematiği ile bu yetkisiz, kaçak ürün kullanan ucuz işletmeler halkımızı kandırmakta. Bu konuda nelere dikkat edilmesi gerekir? İşlem yaptıracak olan kişilerin öncelikli olarak sosyal medya üzerinde, genellikle kontaklar sosyal medya üzerinden kuruluyor. Sosyal medya hesaplarında tam olarak hekimin ismi ve adresinin belli olması gerekir. Çünkü bu yasal zorunluluk. Bu diplomalara dikkat etsinler, yetkili olup olmadıklarına, hatta mümkünse eğer bu tür işletmelerin bizler ve bizim aracı derneklerimiz aracılığıyla şikayette bulunuyoruz. Ancak bu tür işleri vatandaş şikayetiyle sonuç olarak ilgili yerleri bildirip bu konudaki halk sağlığını korumakta halkımıza düşen de bazı görevlerin yerine getirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Medikal estetikte kaçak ve sahte ürünlerle merdiven altı uygulamalar, enfeksiyon, körlük gibi çok ciddi sorunlara ve hatta ölüme varan sonuçlara yol açabiliyor.
Kullanılan ürünler, yetkisiz kişilerin yaptığı işlemlerde komplikasyonlar daha sık görülüyor. Üstüne üstlük onaysız ürünler, Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanmamış ürünler kullanıldığında bu defa geri dönüşü bazen imkansız, bazen de çok zor olan hasarlar söz konusu. Bu hasarları düzeltmek için de inanın çok uğraşıyoruz. Hatta bu hasarları yani medikal estetik yöntemlerin dışında cerrahi gerektirecek kadar hasarlarla karşılaştığımız oldu. Bunların bir kısmı geri dönüşlü şeyler. Bazı uygulamalarda geri dönüş de yok. Örneğin kalıcı körlükler söz konusudur. Kalıcı his hasarı, yüzün uygulama yapılan yerlerinde his hasarı söz konusu olabiliyor. Bazılarının geri dönüşü yoktur. Bu konuda önemli ve şiddetle bütün bu konuda uygulama yaptırmak isteyen hastalarımıza söylüyorum ki dikkatli olsunlar. Gidilen yerdeki diploma, yetki, gerekirse ürünlerin Sağlık Bakanlığı uygun olup olmadığının sorulması, en azından bu konuda bir baskı ya da bir lobi oluşturup bu şekildeki merdiven altı yerlerin önüne geçilmesine katkıda bulunmaları gerekiyor.